Şimdi Donatım'dayız. Serdivan Kafeler Caddesi'ne doğru gitmeye çalışacağız. Aslında tam ters bir yoldan gitmeye çalışıyoruz ama sonuçta burası da çıkıyor. Evet. Şu anda burada ışıklar yok. Adam geçmeye çalışıyor. Gerçekten çile yani bu yolda araçların birbirini kontrol etmesi çile. Evet, şimdi geldik. Uçak ne alemde bakalım. Evet, uçak kafe merdiven indiğine göre, ama merdivenin de tahtalar açılmaya hazır gibi sanki. Oraya yazıyı yazmışlar. Sakarya Büyükşehir Uçak Kıraathanesi ve restoran. Ne hikmetse Büyükşehir'in büyüsü hemen silinmiş. Daha yeni yazılmış. Şimdi Kent Orkestrası'na geçtik. Sakarya Sanat Galerisi. Kent Park'a bakalım. Kent Park hala var mı insanlar? Çünkü dün gece hava çok çok serindi. Ne kazakları giymeye başladık. Evet, şimdi Donatım Park Camii'ne geldik. Çınar ağaçları yaz beklendiği gibi geldi geçti, çabuk bitti. Evet, bisiklet yolları. Sağ taraftan göstereceğiz bu sefer. Şimdi Adapazarı sokakları.
Serdivan'a
Serdivan'a girmiş bulunduk biraz.
Adapazarı.
Evet. Donatım civarı Adapazarı'ydı. Kent Park'tan bir kısmından sonra zaten bu yoldan gelirken artık Serdivan'a geçiş mümkün. Evet, şu yola devam edenler Agora'ya ulaşabilir. Agora AVM'ye, Cumartesi pazarına ulaşabilir. Evet. Simit fırını, pide, lahmacun, beğeni açıldı. Gorilli Market.
Tosun amca, ızgara. Dikkat çekici bir dükkan ismi. Devam ediyoruz. Evet, burada balkon şömine satıcısı, bahçe dekorasyonu. Aslında Sakarya'da müstakil ev de çok değil ama bahçe dekorasyonu olarak bayağı bir dükkan var. Müstakil ev çok değil. Isparta'da örneğin müstakil ev az. Ama bunları satanlar az. Müstakil ev çok. Bunları satanlar az. Trafik biraz rahatladı. Evet, yol boyunca Hakmar levhaları gördüm. Aşağıdan beri devam ediyor. Kırtasiye üzerine Hakmar levhaları asmış. Yani uzun süre kırtasiye satışı yapılmayınca elde kalan stoklar eritilmek isteniyor. Yol boyunca asmış Hakmar bunları. Gerçekten bunların asması da bu levhaların asması da emek işi. Sağdan gene devam edelim. Bile Market. Nosta Balık. Nostalji demek istedim herhalde. Nosta Balık. Şurada güzel bir çiçekçi. Dükkanın girişine çiçekler yapmış. Burası Asem ileride. Mobilyacı çarşısı. Anadolu Ajansı'nı gördük ileride. Sakarya Bölge Müdürlüğü'nü. Evet. Picasso.
Evet, çay bahçeleri artık pastırma yazları bekliyor. Bakalım Eylül ayı bir şekilde bitiyor. Gündüzleri biraz daha iyi. Akşamları serinlediği için insanlar artık montla çıkmaya başladı. Öğle saatlerine biraz fazla mont ama saat 4 oldu mu belki de üşüme olacak. Ekim ayı nasıl geçecek bakalım. Doğalgazda da zam geldiğine göre insanlar artık, bu arada kömürün tonu 2000 lira olmuş. Bir ton kömür 2000 lira.
Dünyanın geneli %100 arttı kömür fiyatları.
Yani endüstride, sanayide kullanıldığı için bu.
Elektrik üretiminde çok kullanıldığı için. Kuraklık olduğu için hidroelektrik santrallerinde elektrik az üretilmiş. Ondan ötürü kömür santralleri çok devreye alınmış. Kömür fiyatları dünya geneli %100 arttı.
Yani sobada ısınma maliyetleri doğalgaz maliyetlerinden yüksek bu sene. En akıllısı ayarlı elektrik ısıtıcılar. Belli bir derece ayarıyla. Bütün evi ısıtmaya kalkarsınız tabii ki.
Buraya da yeni bir yer açılmış. Burayı da gösterelim.
Hepsi pahalı. Evet, buraya açıldı Ciğerci Ömer. Yani ciğer sat deyince insanlar gelir. Tanıması lazım tabii, biraz da alışmaları lazım.
Evet.
Sol tarafta Altınova Migros'a geldik. Migros'ta geleneksel Eylül indirimleri var. Yani her gün bir gruba %25, %30, %40 indirimler. Eylül'ün sonunda bunu yapıyor geleneksel olarak. Takip edilebilir. Güzel bir Seyfi dükkanı, kuru yemiş. Antepçe kadayıf, evet, Antep usulü demek ki. Artık devam edelim şöyle. Çünkü biraz dükkanlar çoğaldı.
Emirgan Sütü.
Emirgan Süt İş.
Evet, İstanbul'da meşhurmuş ve YouTube'da izleyebilirsin de. Aracı
Antep'in baklava. Ortaokullara, özel okullara da bakalım. Altı Küre okulları. Evet, özel okullarda bu sene artık en azından bir giriş yaptılar. İş yapmaktalar da. Saray Kırtasiye, bayağı büyük bir kırtasiye açmış buraya. Bey Konağı, gel ciğerimi ye. Evet, gel ciğerimi ye. Doruk Koleji. Karşıya da bir geçelim hızlıca. Levent Börek burada. Karaca. Neydi o, Karacalar mıydı? Hakgül Baklava. Evet, şimdi bayağı bir hareketli yere geldi. Biraz trafiğin çoğalacağı bir yere geldik. Videomuzun da son dakikalarına doğru gidiyoruz. Körüklü otobüs bu arada, bu nereye gidiyor? Kampüse giden körüklü otobüs. Üniversiteler açık olunca
Yeni terminale gidiyor, kampüse gidiyor.
Mavi Durak, Serdivan buralara geliyor. Bakalım içinde.
Eğitim araştırma.
Yani cumartesi günü içi bayağı doluydu. %70 doluluk vardı. Körüklü arabanın. Evet, bisiklet şehri Sakarya'da bisiklet anıtları. Ekim ayında gene bir bisiklet turnuvası var. Ayçiçeği Bisiklet Vadisi'nde. Ekim sonunda insanlar yola atladı mecburen. Başka türlü geçme şansları yok. Işık yok, bir şey yok. Böyle bir fırsat bulursanız atlayacaksınız. Çare yok. Aralardan. Evet, gördüğünüz gibi yol verildi. Ama arkası vermedi. O da kaldı orada. Gidemedi. Şimdi biraz daha rahatlarız. En azından göbekleri çıktık. Şimdi geldik Cafeler Caddesi'ne. Üniversiteler açıldığı için Cafeler Caddesi'ne durum ne? Hareket var mı ona bakacağız. Onun için geldik. Evet, Donans. Bunları saymıştık daha önce.
Kafe isimleri. Şu anda araç trafiği bayağı yoğun yani. Yaza göre neredeyse 3 katı, 2 katı rahat artmış da 3 kata yaklaşmış. Alaçatı Muhallebisi de belli olur şimdi. İçeride. Evet, insanlar bayağı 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 var. Yani Mavi Durak. Şurada bir kiralık apart daireler. Artık talep görüyor apartlar. Evet, Cafeler Caddesi. Şuradan da bakalım dolu mu? Yani bu saatte akşam saatlerine daha yoğun olur. Saat 1:30 gibi buralar inanılmaz. Eski günlerinde görmüş ki BİM'in altına gelen insanlara bakın. Alt katta BİM 7-8 kişi girdi şu anda. Evet, buralarda artık Cafeler Caddesi'nin hareketli kısmı şu yokuşla birlikte bitiyor gibi. Şimdi buralarda artık biz Bahadır Lezzet pilav üstü et döner 18 lira. Şok. Gerçekten o fiyata vermezler bir yerde. Pilav üstü et döneri. Burada da 3 çeşit yemek 12,5, 4 olursa 15.
Tatlı olursa ekstra.
Evet. Tatlı payı 2,5 lira. Çorba, ana yemek, pilav gibi. Evet. Videomuz bu kadar. Şu Bahadır'da gösterelim o zaman.
Belki zaman.